2019 senesinin Mart ayında Cacimler Madenciliğe ilk makinelerini gene bu şantiyede teslim etmiştik. O ilk teslim ettiğimiz 9 makinalık filolarından sonra bugün 35. Makineye ulaşmanın sevinci içerisindeyiz.
Ben Yunus Cacim, Cacimler İnşaat ve Ticaret Limited Şirketi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Madencilik sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Aile şirketiyiz. Türkiye'nin Ege bölgesinde birçok yerinde madencilik sektöründe faaliyet göstermekteyiz.
Çevik olarak çalışan ekipler halinde bir aradayız. Çevik olarak çalışmanın en önemli unsuru müşterinin ihtiyaç duyduğu değeri, müşterinin ihtiyaç duyduğu hizmeti en doğru, en hızlı, en efektif şekilde onlara sunabilmek.
Case ailesiyle ilk olarak 2006'lı yıllarda eski model makinelerle başlamıştık ve 10 parça makine alarak 2019 yılında tekrar Case'le çalışmaya başladık. Bugün 35. makinamız, doğrudur. Nasip olur inşallah 45. 55. makinamız olur. Memnun olduğumuz için devam edeceğiz.
Case İş Makineleri markamızla 2013 yılında çıktığımız bu yolculukta biz de her gün kendimizi geliştirerek, bünyemize yeni değerler katarak müşterilerimize en etkin şekilde ulaşmak ve her türlü ihtiyaçlarında onların yanlarında olmayı hedefliyoruz.
Case makinaları gerek yakıt olsun, gerek servis olsun, gerek ilk alımlarda olsun firmamıza katkı sağlıyor. Bunları da süreç içerisinde 14.000 saat, 20.000 saate kadar denetim altında tutuyoruz. Makinalarımızı alırken genelde servis bakımlı alıyoruz. Bu olay bizim firmamız açısından maliyetlerimizi de aşağıya çekiyor. Dolayısıyla yakıt tüketimleri olsun, servisin hızlılığı olsun ve makinelerin kaliteli olması maliyetlerimizi aşağı çekmektedir. Memnunuz. Case deyince aklıma ilk gelen kalite. Sonra arkasında Türk Traktör'ün olması, Koç Holding'in olması vesilesiyle güven ve bunların buluşmasıyla müşteriye sundukları hizmet.
Gelecekte Case tavsiye ederim, kullanmayı yeğlerim. Sebebi de bugüne kadar Case'le bir aile olduk. Zaten aile olmanın sonucunda 35 parça iş makinesi ailemize giriş yaptı. Bundan sonra da ilişkimiz sürecektir.